Allah insanın iyi ve güzel işler yapmasını, kötü ve çirkin davranışlardan uzak durmasını ister. Bundan dolayı insanın kendisine ve çevresine olumsuz etkileri olan zararlı alışkanlıkları yasaklamıştır. Evet, bugün konumuz 6. sınıf Bazı Zararlı Alışkanlıklar ünitesinden Zararlı Alışkanlıklardan Korunma Yolları. Kazanımımız zararlı alışkanlıklardan korunma yollarını tartışır. İlk etkinliğimizle konuya başlıyoruz. Etkinliğimizin ismi Parazit Oyunu. Oyunumuzun amacı oyun oynarken öğrenmeye daha açık olan aklı ve ruhu bilinçlendirmektir. Öğrencileri 3 gruba ayırıyoruz. Gruplar için 3 bölge belirliyoruz. Birinci grup ikinci gruba 3-4 kelimelik bir cümleyi anlatmaya çalışırken tam ortada duran üçüncü grup parazit olur ve iletişim sağlamalarını önler. Söylenen cümlelerin anlaşılmaması için gürültü, el sallama hareketleri yapar.
Sigarayı atın, hayatı tadın. Sigarayı atın.
Sırasıyla gruplar parazit olur. Anladığı cümleyi söylemek isteyen öğrenci parmak kaldırır. Öğretmen cümlenin doğru olup olmadığını kontrol eder. Öğretmen her bir cümlenin bilinmesi için belli bir süre verir. Daha çok cümle bilen grup kazanır. Cümlelerimiz bazı zararlı alışkanlıklar ve bu alışkanlıklardan korunma yolları ile ilgilidir. Şöyle ki:
Sigarayı atın, hayatı tadın. Alkol çözüm değil, derttir. Uyuşturucu öldürür, spor güldürür. Zararlı alışkanlıklara hayır de. Kumar söndürür, spor güldürür. Bağımlı olma, özgür ol. Şans oyunları kumardır. Kazancı haramdır. Teknolojiyi kullan ama bağımlısı olma.
Gelelim ikinci etkinliğimize. Etkinliğimizin ismi Organlarımız Konuşuyor. Bu etkinlik için iki gönüllü öğrenci alıyoruz. Öğrencilerimizden biri zararlı alışkanlıkların organlara zararından bahseder. Diğer öğrencimiz zararlı alışkanlıklardan korunma yolları ve bu tercihin organlara sağladığı yararı anlatır. Her iki öğrenci de bu doğaçlamayı vücudun bir organı konuşuyormuş gibi yapar. Şöyle ki:
Nefes alıp verirken çok zorlanıyorum. Sürekli öksürük tutuyor. İlaçlar da işe yaramıyor artık. Giderek ölüyorum sanki. Benim yaşıtlarım hızlı hızlı koşabilirken ben tıkanıp kalıyorum maalesef.
Vallahi ben bu zararlı alışkanlıklar konusunda bilinçliyim. O sebepten hiç başlamadım. En doğrusu da bu bence. Kendi elimle sağlığımı niye tehlikeye atayım? Küçüklüğümden beri basket oynuyorum. Temiz hava alıyorum. Tertemizim çok şükür.
Her şeyimi kaybettim. Ailemi, işimi, sağlığımı, her şeyimi. Hiç sağlıklı kararlar alamıyorum. Düşünemiyorum bile. Ben bayağı küçüldüm sanki. Giderek yok olacağım bu gidişle.
Vallahi ben en başından hayır dedim. Bir kereden bir şey olmaz düşüncesine katılmıyorum. Olur kardeşim, alışırsın. En iyisi uzak durmak. Arkadaşlarımı da kitap okumak, spor yapmak gibi faydalı alışkanlıkları olanlardan seçerim. Kendi ellerimize kendimizi tehlikeye atmayın diyor Allah. Biraz düşünün.
Son olarak öğrencilerimizle zararlı alışkanlıklardan korunmak için başka neler yapabiliriz değerlendirmesiyle dersimizi sonlandırıyoruz. Selam ve dua ile.